Keşan Belediye Başkanı Mustafa Helvacıoğlu paylaşılan videoda sekiz tenkite cevap verirken muhalefet grubuna işinize gelen taraftan bakıyorsunuz. Siyaset yaparken beş dakika düşünmeyin, gelin inceleyin arkadaşlar dedi.
Kira miktarı neden düşürdünüz üç bin beş yüz lira kira miktarı? on bir bin liraydı bu kira. Neden üç bin, yedi bin beş yüze düşürdünüz mezbahaya bu kirayı? Bunun hesabını bize soruyorsunuz. Ne iyi oldu da bu soruyu sormuşsunuz. Mezbahadan otuz yıldır su parası almamışsınız. Aylık on iki bin dokuz yüz lira su parası almaya başladık. Belediyeyi dokuz bin dört yüz lira zarardan kurtardığımız aşikar. Bunu da biliniz. Nasıl da işinize gelen taraftan bakıyorsunuz? Siyaset yaparken bile beş dakikada karar vermeyin arkadaşlar. Gelin inceleyin. Çamur at izi kalsın da olmaz bu işler arkadaşlar. Bize çamur yapışmaz, bunu bilesiniz. Arkadaşlar bir tane doğru tenkit yapın ya bu sekiz soruda. Bizim vaktimiz bunlara cevap vermekle geçmemeli. İki yıl belediyeci olmamıza rağmen otuz yılınızdan daha çok tecrübe edindim ya bu tenkitlerle. Fiyat araştırması yapmadan ihalesiz peşkeş çektiniz diyorsunuz. Birincisi, fiyat araştırması olmadan zaten ihaleye çıkamayız. Bunu bilesiniz. Biz tüm Türkiye'ye, bakın basın ilan kurumu vasıtasıyla beş Şubat iki bin yirmi bir tarihinde ihale duyurusu yapmışız. Tüm Türkiye'ye. Biz her işimizde olduğu gibi bu işte de ayağımızı sağlam basıyoruz. Siz bugüne kadar ihalesiz verdiğiniz gayrimenkullerin elektrik ve su faturalarını belediyeye ödettiğinizi nasıl unuttunuz ya? Siz bunlarla uğraşacağınıza arkadaşlar zaman hızlı geçiyor. yirmi dört ay oldu. Bir tane proje getirin de bu meclise bizler de uygulayalım uygulayalım. Bir tane proje. Burada diyorsunuz ki söz konusu ihalede yaklaşık maliyeti yanlış hesapladınız. Bu soruda da yanlışınızı biz gene düzeltelim. Siz mi denetliyorsunuz, biz mi denetliyoruz anlamış da değilim. Söz konusu ihaleye katılan sekiz firma olmuş. Ve geçerli teklifler sunulmuş. Canlı yayında da yayınlanmış. Her bütün canlı yayınlarımızı yayınladığımız gibi. Canlı yayında da değerlendirilmiş. Çıkan sonuçta da kamu yararı olduğunu Destek Hizmetleri Müdürüm ve komisyon tespit etmiş. on beş milyon sekiz yüz bin liraya ihale çıkmış. on bir milyon üç yüz yirmi liraya en düşük teklifi veren evrakları geçerli olan firmaya kalmış. yüzde otuz beş de kırım olmuş.
Belediyemiz ve Keşan halkı bu ihaleden tasarruf etmiş. iki yüz on iki bin lira maliyeti olan artı o iş öyle bir yarım yamalak olmuş ki beş bin metrekare ihale dışı ekstra kilit alınmıştır. Kilit taş alınmıştır. Gidip görseydiniz bu denetim öncesi beş bin metrekare daha kilit taş olduğunu inceleyebilirdiniz. Gidip inceleseydiniz ihalede olmamasına rağmen doğal yaşam alanlarının iki yüz iki bin liralık maliyetli galvanizli telle ayrıldığını görürdünüz. Denetlerken hesaplasaydınız ilave sıva ve boya işleri bedelinin de yüz seksen bir bin lira olduğunu görürdünüz. Hesap sorduğunuz yüzde yirmilik kalan işlerin iki bin on sekiz iki bin yirmi yılı maliyet ve enflasyon farkını da bir muhasebeciye hesaplatsaydınız yüz seksen sekiz bin lira olduğunu görürdünüz. Millet İttifakı'na soruyorum. Hanginiz gidip hayvan barınağımızı ziyaret ettiniz? Biz Türkiye'de birinci sırada olacak kadar şeffaf belediyecilik yapıyoruz. Diyorsunuz ki arıza bakım onarım işine çıkmadan önce neden yüklü miktarda imalat ve tamirat malzeme alımı yaptınız? Biz bu malın alımını bir yıllık öngörümüz ile yaptık. Aksi takdirde niyetimiz bozuk olsaydı bu yedi ayı onlarca doğrudan temin ile, yani sizin deyiminizle yandaşlarımızdan alırdık. Şeffaf belediyeciliği uygulamakta kararlı olduğumuzu da belirtmek isterim. Her şeyi halkımızın gözü önünde anlatmaya ve yapmaya devam edeceğiz. Canla başla iki yıldır çalışıyoruz, çalışmaya da devam edeceğiz. Halkımızın bir lirasını da heba etmeyeceğiz. Her şeye rağmen iki yıldır neler yaptığımızı, nelerin de yaptırılmadığını halkımızın takdirine bırakıyorum.